Bu videoda oyun oynayan veya oyunlara ilgisi olan herkesin bence hem destek amaçlı alabileceği hem de keyifle oynayabileceği bir oyuna geldim. Adamlar şaka maka 400 MB'ın içine dünyaları sığdırmayı başarmışlar. Yapan herkesin eline sağlık diyelim. Konsepti bilenler zaten 10 kriter üzerinden oyunu değerlendirip 10 üzerinden oyuna genel puan verdiğimi biliyorlar. Bu oyun özelinde zaten gönlümden geçen puan 10 üzerinden 10. Bunu baştan söyleyeyim. Bu tarz iki boyutlu platform oyunlarını oynamayan ve oynamayı sevmeyen bir insan olarak gene de şu 10 kriteri bir birlikte değerlendirelim bence. Aklı çalışan ve senelerdir oyun oynayıp oyun piyasasında olanların çıkardığı bir oyun olduğu çok belli çünkü. Ben Emoş, kanalıma hoş geldiniz. Karşınızda Anomaly Agent.
Kalitenin bir numaralı adresine hoş geldiniz.
Öncelikle üzerinde az duracağım kriterleri bir aradan çıkarayım. Çünkü iki boyutlu bir oyun olduğundan oynanış gibi önemli kriterlerin üzerine daha çok duracağım. Başta da dediğim gibi iki boyutlu, içerisinde platform öğelerinin olduğu aksiyon türündeki oyunlar benim ilgimi çok çekmiyor. Bu sebepten de oyuna karşı beklentim elbette ki düşüktü. Bu kadar düşük bir beklentiyle girdiğimden dolayı da oyuna bayağı hayran kaldığımı söyleyebilirim. Bu türde oyunların hepsinin farklı bir görsel teması var aslında. Anomaly Agent'ta ise neon ışıklarla donatılmış bir şehrin içindeyiz görsellik olarak. Kriterleri oyunlara göre değiştirmediğim için bu türdeki oyunlara göre yorumluyorum bu arada. Görsel açıdan beklentim düşmanlarla dövüşeceğimizden ve ekrana çok fazla odaklanmamız gerektiğinden dolayı çok göz yormamasıydı. Ve bence neon ışıkları çok da abartıya kaçırmadan göz yormayan ve odak dağıtmayan bir ortam yaratmışlar diyebilirim. Görsellikten +1. Oynadığım tek tük de olsa platform oyunlarının bazılarında açık dünya diye adlandırabileceğim bir adet ana base'imizin olduğu ve sağında, solunda, üstünde, altında gidebileceğimiz zibilyon tane bomboş odanın olduğu haritalar bana çok karmaşık geliyor. Ve bu oyunda da olmasını şahsen istememiştim zaten. Ki Anomaly Agent'ta herhangi kafanıza göre gezip dolaşıp loot yapabileceğiniz odalar koymamışlar. Tek bir çizgi üzerinden dümdüz oyunu oynuyorsunuz. Bu da bence oyunun süresini kıssa da eğlence ve oyun deneyimi açısından çok daha mantıklı bir seçim olmuş. Açık dünyadan +1. Oyunda olmayan bir kriterle devam edelim. Yan görev ve görev çeşitliliği. Elbette kısa bir oyun olduğundan ve aslında tek bir görev üzerinden gittiğimizden dolayı herhangi bir görev çeşitliliği oyunda yok. Genelde engelleri aşıp, fight atıp bir sonraki odaya geçerek ilerliyoruz oyunda. Şahsen ben Anomaly Agent'ta oyunun süresini uzatacak, kendi içinde ufak da olsa hikayesi olan birkaç tane yan görev olsun isterdim. Oyundaki karakterleri ve mizahı çok sevdim. Bu karakterlerle ilgili yan görevler bence oyuna eklenebilirdi ve eklenmeliydi de. Elbette çok ufak çaplı yan görev diye adlandırabileceğimiz birkaç bir şey oyunda var. Ve bence bunlar da yeterli değil ve çok basit kalmışlar. Yan görev ve görev çeşitliliğinden puan vermiyorum bu yüzden. Herhangi bir diyalog sesi olmadığı için sesler ve müziklere ekstra odaklandım. Oyunu oynarken arkada sürekli çalan bir müzik varsa bu müziğin bir yerden sonra kafa ütülememesi lazım bence. Elbette oyunun menüsünden gidip de istemediğiniz sesleri falan kısabiliyorsunuz. Ben şahsen kısmaya bile yeltenmedim. Otomatik olarak gelen ayarlarda sesler ve müzikler cidden insanı yormuyor. Ve oyunun havasına daha çok girebiliyorsunuz bu sayede. Sahneden sahneye değişen müzikler, arkadan tatlı tatlı gelen dövüş sesleriyle bence çok güzel uymuşlar. Bu kısmı ekstra sevdim bu yüzden. Sesler ve müziklerden +1. Optimizasyon ve bug kısmına geldik şimdi de. Optimizasyon kısmında zaten herhangi bir sıkıntı yok. Çoğu bilgisayarda oynanabilecek bir oyun kendileri. Bug kısmında ise benim oyunda karşıma çıkan herhangi bir problem olmadı. Sadece bu kısımda şunu söyleyebilirim. Oyunları bu aralar remote play yaparak telefona yansıtıp oynuyorum.
Oyundaki tuşa bastığınız gibi aksiyon alma olayını tam ayarında tutturdukları için midir bilmem ama remote play yani ekran yansıtmada birkaç milisaniye gecikme olduğunda oyunu düzgün bir şekilde oynayamıyorsunuz. Arda arda basılan tuşların bazıları basılmıyor ve bu sayede combo yapmak ve kaçtıktan sonra vurmak inanılmaz zorlaşıyor. Ki bence 2D oyunların büyük bir çoğunluğu kesinlikle el konsollarında veya telefonda yüzüstü yatarak oynandığında çok daha keyifli oluyorlar. Söylediğim şey elbette çok spesifik bir şey olduğundan oyunun puanını kırmamayı tercih ederim. Optimizasyon ve bug'lardan +1. Oyunun hikayesi elbette tahmin edilebilir ve çok derin olmayan bir hikaye. Asıl olay hikayeyi nasıl anlattığında zaten. Mevzu burada kopuyor. Yazılan diyalogların akıcılığı ve mizah anlayışıyla birlikte oyunun hikayesi sıradan olsa da gidişat açısından insanı içine çekmeyi başarıyor. Her karakter için uğraşılmış ve doğasına uygun diyaloglar olduğundan okurken cringe olmuyorsunuz. Türk yapımı bir oyun olduğundan da bu mizahi anlayışı yakalamak çok daha kolay olmuştur eminim ki. Hikaye tahmin edilebilir dediysem de başlangıcı ve sonu tahmin edilebilir bir şekilde kurgulanmış. Arada kalan kısım bence çok mantıklı ve tahmin etmesi, ne olacağını kestirmesi bir hayli zor bir kısım olmuş. İkili diyaloglarda bize seçenek sunup olumlu veya olumsuz bir şekilde cevaplar verdirttiği için next next deyip diyalogları geçmek istemiyorsunuz. Bu sayede de ne anlattığını düzgünce anlamış oluyorsunuz. Genel hatlarıyla ben hikayenin konusunu, anlatışını, içindeki karakterleri beğendiğimi söyleyebilirim. Hikaye ve anlatımdan +1. Gelelim üstüne en çok duracağım kısma, oynanış mekanikleri ve oyunun zorluğu. İki boyutlu bir platform oyunu olduğundan böyle arkama yaslanıp rahat kafayla oynayabilirim, biraz kafa dağıtırım diye düşünebilirsiniz. Ben şahsen böyle düşünüp girmiştim. Durum hiç öyle değil aslında. Ben bu türü çok fazla oynamadığımdan mıdır bilmem ama oyun harbiden de gerçek gamerlar, milattan önceden beri oyun oynayan fosiller için yapılmış gibi. Belki de oyunu yaparken hitap etmek istedikleri kitle hardcore gamer kitledir. Günlük kullanıcıya çok da hitap etmek istememiş olabilirler oyunun türünden dolayı. Oyuna alışana kadar bayağı bir sıkıntı çektim aslında. Her ne kadar basit dursa da içinde barındırdığı oynanış elementleriyle birlikte bayağı komplike bir oyun olmuş. Oyunun size sunduğu tüm nimetleri oyunda tek tek kullanmak zorunda kalıyorsunuz. Görev dizaynları ve düşmanlar buna göre tasarlanmış zaten. Oynanış kısmında düz yumruğumuz var, standart kullandığımız. Kayarak kaçındığımız bir dodge mekaniği var. Çanta ile mermileri ve gelen saldırıları blokladığımız bir dodge mekaniği var. Yumruklarla birlikte kombolayabildiğimiz, kalkanlı düşmanlara karşı kullanmamız gereken bir sopamız var. Son olarak da çevre etkileşimlerinde kullandığımız, düşmanı sersemleten bir bumerangımız var. Aslında tüm dövüş kısmı bu beşinin üstüne kurulu diyebiliriz. Ben çanta ve bumerang hariç diğerlerini aktif olarak kullandım. Bence oyunda çantayı efektif olarak kullanabilmek özellikle kalabalık fightlarda oldukça zor ve alışılması gereken bir olay. Temel mekaniklerin dışında düşmanlardan düşen, ateş edebildiğimiz ve hepsinin farklı olayı olan silahlar, bir de kombolar yaptıkça dolum süreleri azalan ve arada bir kullanabildiğimiz aşırı güçlü 3 tane anomali yeteneğimiz var. En sonunda da görev dizaynına göre çevrede kullanabildiğimiz çeşitli etkileşimler bulunuyor. Bu kadar fazla mekaniği de bir arada kullanmak bence bir tık da olsa oyuna alıştırma gerektiriyor.
Bu özellikleri oyunda ilerledikçe, bölümleri geçtikçe yavaş yavaş verdiğinden dolayı oynarken alışıyorsunuz zaten. Bazı bölümlerde save noktaları bölümün başında olduğundan genelde de düşmanlar part part gelip en sonda en zor düşman grubuyla karşılaştığınızdan dolayı ölüp en baştan başlamak sinir bozucu olabiliyor. Bu save noktalarını bu bahsettiğim bölümlerde daha sık koysalarmış bence oyunun zorluğunu bir tık daha dengeleyebilirlermiş. Bu bahsettiğim her oda için geçerli değil bu arada. Bazı kısımlarda var sadece. Ayrıca ölüp baştan başladığınızda da bölümdeki düşmanlar da değişiyor. Bu sayede de işiniz biraz da olsa şansa kalıyor diyebilirim. Parkur ve oyunun geri kalan kısımlarında ise aynı şeyi tekrar tekrar yaptırtmamaya gördüğüm kadarıyla bayağı bir kasmışlar. Elbette aynı şeyleri kullanıyorsunuz fakat bunların yanına her bölümde farklı mekanikler ekleniyor ve parkur da bu sayede çeşitlenmiş oluyor. Hatta oyunun en ufak dümdüz yürüyerek geçtiğiniz bomboş odalarına bile bir diyalog, bir aksiyon dahi olsa konulmuş. Bu da bayağı bir hoşuma gitti. Oynarken bir sonraki odada ne olacak acaba diye merak ettiriyor size yani. Ayrıca oyunda oynadıkça kazandığımız paralarla yetenekler açabildiğimiz bir menü de var. Oynanış tarzınıza göre açamıyorsunuz tabii bu yetenekleri. Paranızla sırayla tüm yetenekleri oyun bitene kadar açıyorsunuz. Ve burada benim hoşuma giden kısım canımızı arttırma ve ekstra altın alma kısmı. Çünkü bunları parayla değil, girdiğimiz diyaloglardaki karşıdaki insanı mutlu ederek veya üzerek verdiğimiz cevaplarla birlikte topladığımız simgelerle açıyoruz. Bu sayede oyunda görünen en basit şeylerin bile bir anlamı oluyor. Akıllı insanlar yapmış diye en başta boşuna demedim. Ufak bir detay gibi görünse de bu ufak detayların toplamı bütünü büyük ölçüde etkiliyor işte. Oyunun zorluğu bahsettiğim gibi herkese hitap edecek bir zorluk değil. Bunun sebeplerinden en önemlileri de düşmanların çok vurması ve çok hareket etmeleri. Bir de bunun yanına savaştığınız düşman sayısı da çoksa o bölümü geçmek için başka yollar aramaya başlıyorsunuz. Boss savaşları dışında herhangi bir yerde çok çok ben buraya geçemedim zorluğu düşürüp geçsem mi dediğim bir yer olmadı. Ama ben düzenli bir şekilde oyunlar oynayan bir insanım. Bahsetmek istediğim şey hardcore oyun oynamayan insanların oyuna alışana kadar zorlanabileceği. Oynanış ve zorluğun üstünde bayağı bir kastıkları belli zaten. Artı bir puan da buradan. Oyunda bol bol bulunan şeyler düşmanlar ve bosslar. Oyun ilerledikçe karşılaştığımız düşmanlar da gelişmeye ve daha da güçlü hale gelmeye devam ediyor. Bu düşmanlar oyunda klon diye geçiyorlar. Fakat kendileri isimleri kadar basit değiller işte. Doğru anda doğru hamleleri yapmazsanız en zayıf düşman bile sizi alt edebiliyor. Sınıflara bölecek olursak basic olarak 3 sınıfımız var. Yakından saldıranlar, uzaktan ateş edenler ve bu ikisinin karışımı ne yapacağı belli olmayan tipler var. Ben oyundaki düşman çeşitliliğini gayet yeterli buldum. Oynarken gene mi sen geldin demiyorsunuz. Ekstra ekstra kurulduğum, sen çok güçlüsün dediğim bir düşman da yok aslında. Sadece pompalı tutan ve şu habire bir yerlere kaçan kapşonlu lavuklar var. Bunlar da toplu halde dövüşe girdiğinizde size sıkıntı çıkarıyorlar. Tek başlarınayken gayet kolaylar. Boss çeşitliliği de gayet yeterli. Spoiler olmasın diye detaylarına girmiyorum. Fakat özellikle 2 hatta 3 tane boss fight'ta lan ben burayı nasıl geçeceğim dediğim oldu. Elden Ring'deki Morgoth'tan aşağı kadar yanları yok benden söylemesi. Düşman çeşitliliği ve bosslardan artı 1.
Geldik son iki kritere. Bunlardan ilki tekrardan oynanabilirlik. Oyun aslında tam olarak bitmesi gerektiği yerde bitiyor. Tam böyle artık tamam burada bitmen lazım diyorsunuz ve harbiden de bitiyor. Ve bitirdikten sonra da böyle içinizde oyunu öğrendim şimdi daha iyi oynuyorum deyip baştan bir daha oynama isteği yaratıyor. Elbette hikayesi için baştan açıp oynanmaz. Oyunun hikayesi tek kullanımlık gibi. Bir kere oynadığınızda aklınızdan gitmeyecek bir hikayesi var bence. Kurgusal anlamda diyorum bu arada. Hikayesi çok çok iyi diye değil. Arada girip bir iki düşman döveyim falan diye girilir. Onun dışında açıp tekrardan oynayacağım oyunlardan bir tanesi olmaz. O yüzden tekrardan oynanabilirlikten benden puan alamadı. Videonun asıl amacı ve son kriterimiz ben oyunu oynarken eğlendim mi? Elbette övdüğüm o kadar güzel şey var. Haliyle oyunu oynarken de keyifli vakitler geçirdim. Ben çoğu insanın da iki boyutlu ön yargısını kırıp bu oyunu denemesini isterim kesinlikle. Görüntüsünü bir kenara koyarsak sunduğu içerik ve oynanış bakımından cidden çok iyi bir iş çıkartmışlar diyebilirim. Yapan herkesin emeğine sağlık. +1. Agalar, oyuna benim şahsi hür irademle verdiğim puanım 10 üzerinden 8. Tabii ki de AAA dediğimiz yüksek bütçeli oyunlarla kıyaslamıyorum. Kendi türünde cidden emek verilmiş, üzerine düşünülmüş, akıllıca tasarlanmış bir oyun olduğunu düşünüyorum. Benim gibi bu tarzı sevmeyen bir insana sonuna kadar merakla ve keyifle oynatması bile bence büyük başarı. Oyunu sırf Türk oyunu veya yapan insanlar tanınan insanlar diye övmüyorum. Böyle bir şeyde ihtiyacım yok zaten. Eminim ki oyunu oynamış agalarım da benimle aynı fikirde olacaklardır. Oyunu oynarken video çekeceğim bile aklımda yoktu. Oynamak için girdim ve beklentim düşüktü zaten. Ama bu oyun cidden inceleme çekilmeyi hak eden bir oyun olmuş. Umarım bir sonraki oyunlarında da aynı özeni ve daha da fazlasını üstüne eklerler ve biz de keyifle oynarız. Beklediğim oyunlar listesine alındı. Umarım videoyu izlerken keyif almışsınızdır. Videoyu beğendiyseniz like butonuna basabilir, bana destek olmak için aşağıdan abone olup zil açabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Emoş kaçar.